Tamam. Hocam, bayramlaşma programınız vardı. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, topçularımız da bayramı geçtikten sonra çoğunluğu burada olmadığı için arkadaşımızla bugün bayramlaştık. Bütün arkadaşlarımızın bayramı mübarek olsun diyorum. 1969 Merdinspor olarak biz bütün topçularımızla gördüğünüz şekilde bir aile olduk. Ve bu aile bir şekilde Mardin'e genişleyerekten çok büyük bir aile olacağız biz.
Peki efendim, buradan vatandaşlarımıza ve genç kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Gördüğünüz şekilde siz bunlara daha iyi şahit oldunuz. Antrenmanlarımıza da geldiniz ve görüyorsunuz şu anda 50'ye yakın bir gencimiz var. Gelmeyen arkadaşlarımız var. Biz bu Mardin gençlere sahip çıkan tek kulübüz. Ve böyle de devam edeceğiz. Biz geniş bir aileyiz.
İnşallah. Evet, sizler neler söylemek istersiniz?
Yani şu an hepimiz oldukça genciz yani. Mardin merkezinde hani hemen hemen tek altyapıyız burada. Hemen hemen tek altyapıyız yani bu kadar gencin oluşturduğu hiçbir altyapı yok şu ana kadar Mardin'de. Hani hepimiz Mardinli gençleriz, çıkıp lige şehrimizi, hocamızı ve takımımızı temsil etmeye, iyi bir şekilde temsil etmeyi düşünüyoruz. Sonucumuz her ne olursa olsun yani biz birlik olmaya çalışacağız yani genç olarak Mardin'i temsil etmeye çalışacağız. Yani bu yaşta bence yani yaşımız oldukça uygun, futbol yaşına uygun olduğumuzu düşünüyoruz. Hepimiz de bu memleketin insanlarıyız. Yani başka şehrin futbolcularına bence ihtiyacımız yok. Çünkü hepimiz Mardin'in insanlarıyız. Mardin'i temsil edeceğiz. İnşallah da başarılı olacağız.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
Mardin Spor bizim için çok iyi bir kulüptür. İnşallah takımda galibiyetlerimizi gösteririz gücümüz yani. Bize 10-0, 20-0 diyenlerin onların yüzünü kara çıkartabilecek durumdayız yani. Gençler bizim için önemlidir. Yani biz gençler için sigaradan uzak, alkol, içki, nargile onlardan uzak dururuz. Yani öyle olmak isteriz.
Peki sizin yaşıtlarınızdaki gençlere buradan neler tavsiyede bulunuyorsunuz?
Bence sigara, alkolü onları bıraksınlar, serseri hemen takımlarına koşsunlar yani.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Merdinspor 1969 kulübündeydik. ART TV Mardin, Mehmet Gökbalık.
Sigaradan serseri takımı gelsinler bize.
Ya gel.